Merhaba arkadaşlar.
The commentary box is Stuart Robson. And we've got UEFA Champions League group stage action to bring you tonight.
Galatasaray ve Bayern Münih Şampiyonlar Ligi grup maçına hoş geldiniz.
It's Galatasaray up against Bayern Munich.
Well, thanks, Derek.
Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak için
These nights are always special, and this shouldn't be any different. Everything is set up for a great game here. I'm really looking forward to this one.
güzel bir lige, güzel bir gruba gitmek için Bayern Münih'i yenmemiz gerekiyor.
High quality defending. And the starting 11 for Galatasaray.
Şu anda bizim 6 puanımız, Bayern Münih'in 3 puanı var.
Fernando Muslera is the goalkeeper. Hakim Ziyech plays with Wilfried Zaha out wide. And the main striker is the Argentinian Mauro Icardi.
Grubumuzda lider olmak için.
Promising pass.
Boy. Sacha Boey ortaya açtı.
The players waiting in the middle. Thumped clear. And so the starting 11 for Bayern.
Maalesef güzel istediğimiz gibi orta olmadı.
Manuel Neuer begins in goal.
Aktürkoğlu.
Matthijs de Ligt plays with Dayot Upamecano in central defence.
Torreira.
Responsibility of leading the line today goes to Harry Kane.
Çalımını attı.
I think he'll be kicking himself, ruled offside.
Ne oldu orada? Offside.
Well, his instinct should have told him he was offside there.
Icardi.
He has to keep that alert for once.
Az daha geride dursana Icardi. Olur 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 olur.
Well, back when the draw was made, no one really expected the home side to be quite as competitive. They looked as though they would struggle in this group, Stuart.
Yeah, they've looked a good outfit, haven't they? And it all comes down to their approach. They've shown no fear, they've played on the front foot, and they deserve a lot of credit.
Faul. Oho.
But they can't relax now.
Zaha. Al oğlum ayağından.
Sloppy from Sané.
Ziyech. Arapasını attı Ziyech.
Promising looking ball.
Aktürkoğlu. Aktürkoğlu giriyor. Vurmayı istiyor.
Chance. Still could be dangerous.
Ama Neuer topu karşıladı.
Stepping up defensively.
Ziyech. Ziyech Torreira.
Well, the fans can sense they have the momentum here, creating plenty of chances, but can they make it count?
Torreira geri döndü. Boey. Boey topu kaptırıyor salak. Icardi baskı yapıyor.
Joshua Kimmich.
Icardi.
Kane. Sané to take the lead. And joy here in the form of a goal.
Defansla ilgili problemimiz var.
Thomas Müller, the first goal of the evening.
Çözeceğim onu.
Well, as the replay shows us, Sane does everything right there.
Takım tam kendine
Having got into a good position, he picks out the perfect pass, and Muller wasn't going to miss that.
alışmadı. Daha yeni.
He knows exactly where to be in the box when the ball's played in.
Daha yeni yeni alışıyorlar kendilerine.
He's such a great player.
Olur.
Real determination in the challenge.
Bir golden bir şey olmaz.
Throw in here.
Şimdi şu an biz onlara 5, 10 öyle bundan sonra Galatasaray'a gol atıyorsan gelecek gollerden
Ziyech. Return to Torreira and having a go!
haberdar olacaksın.
Well, it wasn't quite as dangerous as I thought it might be.
Good distribution.
Angelino topu karşıladı. Angelino
Who can he pick out? A good and fair challenge.
İçeriye girme çabasındaydı. Upkame topu aldı. Upkame.
A foul, but advantage Bayern.
Alın şundan topu lan.
And cutting it out. Sané. Here's Kane. Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Muslera sen olmasan biz ne yapacağız Muslera?
So Bayern pushing to add to their lead. It'll be a corner.
Ziyech topu karşıladı.
Oh, cleared away. Superb defending.
Icardi burada Aktürkoğlu'na.
Massive credit.
Aktürkoğlu boş alan arıyor. Aktürkoğlu Mazura'yı geçemedi.
Leroy Sané. Müller. And Galatasaray come away with it. Coman.
Koman dedi. Koman dışarıya vurdu.
Oh dear, not a great effort, was it? Sacha Boey.
Boy. Sacha Boey. Ziyech güzel bir çalım. Sacha Boey'e tekrar. Ziyech tekrar aldı topu.
Patience and persistence on the passing front in the name of finding an equaliser.
Torreira da Torreira boş alan arıyor topu vurup şut çekmek için.
Oh, breezing past him. And ability again.
Torreira ve gol.
A magnificent game unfolding.
Galatasaray intikam böyle alır işte. Siz gol atarsanız bize kendi takım arkadaşınızla beraber topu kalenizde bulursunuz.
Here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And then the shot is emphatic. He strikes it with such power.
Neuer sadece topu izliyor.
The keeper has no time to react.
Neuer.
What a good finish.
Kalecilerin düşmanı Torreira.
And Bayern Munich now in potentially a dangerous position.
Kalecilerin düşmanı Torreira.
And the pass not quite accurate enough. And a throw in then.
Demek %49 onlar topa sahip he? Öyle mi?
Sacha Boey.
Bundan sonra siz izleyin o zaman. Siz bundan sonra izleyin.
Ziyech.
Ziyech.
Well, possibilities inside the box.
Ziyech açtı ortayı.
Oh, how about that for the last line of defence?
Ayhan. Ziyech topa alamaz. Ziyech.
And Bayern could get in behind the defence here.
Kaçırma onu. Kaçırma onu Sanchez.
But the danger averted for now. And making the run to the inside.
Lan kaçırma dedik sana ya.
Takes it on.
Güzel.
He's blocked it.
Güzel. Defans güzel. Defans kendine alışıyor arkadaşlar. Ziyech topu istedi.
Ziyech. Will he play it in? Well shown inside. Oh, this is looking promising.
Ziyech boş alan arıyor ama
Oh, he saved it well.
Bayern Münih'in defansı kaliteli.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
Aktürkoğlu ortaya açtı.
Played into the box.
Zaha.
Good bit of defending.
Zaha'ya faul var. Zaha'ya müdahale var.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
Oh, a vital interception.
Sana oraya mı vur dedik lan?
And so it is, the first half story has been written.
Var var, bir şeyler var. Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Göreceğiz kimin. Göreceğiz. Bakacağız, bakacağız.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Baskı, baskı, baskı. Kaçırma baskı. Bizi geçemezsiniz he.
And in the right position to make sure it didn't go all the way through. Angelino.
Angelino. Angelino Zaha'ya güzel bir pas.
Might be able to set up a chance. Zaha.
Zaha içeriye.
And now with Angelino.
Angelino tekrar. Angelino topu kaptırmamak için geriye oynadı.
Kaan Ayhan.
Aktürkoğlu boş alan arıyor.
And the shot.
Aktürkoğlu yapma.
Tremendous block.
Tekrar Aktürkoğlu.
Good run, very much in control of the situation.
Oradan bir şut. Olmadı, olmadı.
Coman.
Kuman'dan topu aldık.
Laimer on the ball. He's protecting it well. Harry Kane.
Erken.
Kane. Bayern pushing forward with options available.
Erken bilmez bizim toplarımızı.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Icardi'ye müdahale var ama.
Well, they following that challenge.
Sert müdahale var Icardi'ye.
And Bayern doing well to win it back.
Topu çok açtın aslanım.
Wilfried Zaha. What a magnificent pass.
Aktürkoğlu'na güzel bir pas.
Just to stay calm.
Aktürkoğlu yapma, yapma. Yapma Aktürkoğlu.
Oh, Icardi here.
Faul var. Ama bu faul.
30 minutes left for play.
Ama bu faul.
And the referee sees that as a foul.
Evet.
Free kick given.
Şöyle ayak içiyle bir falso. Ha. Kullarını değiştirmek istiyorum. Ziyech'le vurmak istiyorum. Sol ayakla. Ayak içiyle falso. Olmadı be. Olmadı. Ama orada bir karışıklık oldu.
And Galatasaray have it back now.
Oyun muhtemelen bug'a gibi, ben daha şut çekmemiştim.
Might really be able to trouble them here. The fans are shouting, shoot!
Aktürkoğlu.
Is it going to be?
Aa!
Well, no damage done. Giving the ball to the opposition that time. Icardi.
Well, as you can see, Galatasaray have controlled possession in the last 15 minutes and looked a real threat going forward.
Icardi klas bir pas denedi ama olmadı.
But they must take one of these chances while they're having this free chances coming.
He, bir de sarı kart mı göstereceksin hakem? Akıllı ol, aklını alırım hakem.
Sané.
Sané'yi kaçırmayın. Sané.
Had to get that spot on and did.
Sané'yi geçemedi bir defansımızı.
Fantastic challenge. And pressing from the front. Bayern have lost the ball. And into the last 20 minutes.
Hayır, hayır.
Now, can they hit them on the counter? Sané. Do they have the guile to open up the defence? A glorious chance. So following the deflection, a corner kick coming up here.
Lan öyle bize gol atmak kolay mı lan? He?
And played in by Kimmich.
Ziyech. Boş alanı buldu Ziyech. Ziyech coşuyor Ziyech.
To get tighter.
Ziyech'ten bir şut.
Yes! Great reflex action from Neuer.
Neuer topu tutuyor. Ziyech üzülme Ziyech.
And there's the delivery.
Zaha.
No end product.
Zaha top çıkarma Zaha. Güzel. Zaha güzel.
Torreira. Icardi. Oh, in with a chance.
Hayır.
Still be able to do a bit of damage. And it's got to be.
Yapma, yapma.
Puts his body on the line.
Kerem yapma.
The game level. Let's see what they can do with this corner. Was it a great clearance?
Oyur.
Well, that attacking push.
Oy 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 oy. Ne oluyor? Bayern Münih delirdi.
The trick. Corner again.
Bayern Münih aklını kullanamıyor Bayern Münih.
Can he deliver it with accuracy? The goalkeeper really exuding confidence.
Icardi. Topu tutturma Icardi. O top bizde. O top bizden çıkmaz.
And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
Icardi ayak. Rabona pas. Oy.
Still, Bayern have given it away. The crowd encouraging him to take it.
Bir şut daha.
Still an opportunity. Ziyech.
Ziyech.
Piece of anticipation.
Ziyech yapma Ziyech.
Tensions are level.
Ne oluyor?
Corner counts at this juncture.
Ne oluyor? Hakemler bile şaşkın.
Delivery. Clearing it away.
Ben hayatımda böyle bir maç görmedim diyor.
Well, you've got to classify that as a attempt.
Yapma. Öyle şut mu olur lan?
A long way wide. De Ligt. And Kimmich. This is Coman. But a goal at this late stage might end up being a winner. That's the hope in the Bayern camp.
Hayır.
In the way, crucially. That's an astute piece of defending, but now he has to be ready for the corner.
Topun. Kurtarın topu.
Well, opting for the short corner. Electing to cross into the centre. Well, capable of a better clearance than that.
Zaha top oraya mı atılır? Kim var? Zaha orada. Zaha.
Goretzka. And now Guerreiro.
Kim var orada?
The lead here.
Of.
Oh, he's been foiled. How be at this stage of the game?
Bayern Münih açıldı. Bayern Münih. Delili gitti Bayern Münih'in.
Save, but that was the chance to win the game there. That could be the last opportunity.
Alın şu topu. Yapma. Yapma.
At this stage of the game, it might be decisive.
Yapma.
And just look at their supporters. Well, 2-1 it is here.
Maç bitti. Yapma ya. Maç bitti ya.
And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Maç bitti ya.
Well, Derek, not quite good enough.
Maç bitti ya.
Arkadaşlar güzel bir maç oldu. Yenildik ama olsun. Bu maçı ben yine de atacağım. İzleyeceksiniz bu maçı çünkü çok eğlenceli bir maç oldu. Bayern Münih tekrar maçımız daha olacak. Orada Bayern Münih çok kötü bir var ya. Çok gol yiyeceksin Bayern Münih. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.